Dicle, bu nasıl kahvaltı? Sen utanmıyor musun böyle şeyler hazırlamaya kızım? Bence evden kaçmalısın.
Yapamam. Anne okula geç kalırım o zaman. Ya bugün sınavım da var. Ya okuyup da ne oluyor? Okuyup da ne oluyor? Sanki başımıza bilim adamı olacaksın.
Dicle, kalk çantamı hazırla. Benim çok uykum var. Ben yatacağım ya. Dicle. Bak kızım kalksana. Bak annemi uyandırırım ha. Kalk.
Ay ne oluyor Osman?
Kalk hadi çantamı hazırla, ben yatacağım. Benim çok uykum var çünkü. Hadi.
Of ben niye?
Anne.
Tamam sus.
Hadi kalksana kızım. Ne duruyorsun? Tövbe yarabbim tövbe.
Artık okuldan alalım.
Bence de bir işe girmesi gerekiyor artık. Hiçbir işe yaradığı yok ya. Para lazım kızım, para. Ne neden? Kumbaranı ver hadi.
Ama ama ben biriktirdiğim parayla ayakkabı alacağım ya. Ayakkabım yırtık anne.
Ne ayakkabısı ne ayakkabısı. O yırtık ayakkabıyla sen idare edersin. Heh, şu.
Anne dur ya.
Para lazım bize.
Anne.
Allah'ım.
I'm so hot.